Ramazan topu atıldı, sesi her yana dağıldı. Elini çabuk tut Nermin teyze, yemeklerin kokusu yayıldı.
Tay, uyan, sahur vakti lan.
Ne oluyor lan, Revvit beni sen mi uyandırdın?
Evet, sahur vakti. Hadi sofraya, Bey Strax bizi bekliyor.
10 saniye sonra ezan okunacak, şu yemekleri yiyelim, herkese afiyet olsun.
Sana olur tabi. Zemzem kuyusu gibi ağzın var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Okundu!
Lan, bütün yiyecekler nereye gitti?
Ulan eşek tay, sen hepsini yedin, bize bir şey bırakmadın, şimdi seni yedim. Lan oy, bu çocuğu.